Dünyaya yön veren hükümetler ve iş adamları bu zirvede buluştu. Dubai'deki 2025 Dünya Hükümetler Zirvesi'ne ikinci günde de rekor katılım oldu. Zirveye 140 hükümetten delegasyonlar, küresel teknoloji şirketlerinin üst düzey yöneticileri ve yaklaşık 30 ülkeden devlet başkanı ve liderle 400 bakan katıldı.
Discuss and continue sharing.
Kapital Türk Holding Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Erkan Kork da zirveye katılan tek Türk iş adamı oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek zirvede Türkiye'yi temsil eden isimdi. Yatırımcılarla bir araya gelen Bakan Şimşek, çoklu ekonomik blokların ortaya çıkışı başlıklı oturumda konuştu.
Complicated global backdrop, the best way is to build resilience, and that requires sound policies and structural transformation. When it comes to trade fragmentation, it's quite likely that we will be somewhat resilient simply because
Şimşek'in gündeminde Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı gümrük vergileri vardı. Türkiye'nin zaten yüksek gümrük vergilerine tabi tutulduğunu anımsatan Bakan Şimşek, Türk lirasının dolar karşısında iyi performans gösteren para birimlerinden biri olduğuna dikkat çekti.
when it comes to trade fragmentation,
Kapital Türk Holding, World Government Summit forumuna Türkiye'den katılan tek resmi üyeydi. Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Erkan Kork, dünyanın önde gelen yatırımcı ve siyasi isimleriyle bir araya gelerek önemli temaslarda bulundu.